Merhabalar, 6-12 Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı Pazar günü gerçekleşen İkizler Burcu'ndaki yeni ayın ardından bu hafta da etkilerini yaşamaya devam edecek olduğumuz Satürn-Neptün karesinin gökyüzünde etkili oluyor olması olacak sevgili yengeç. Bu etkiyle birlikte özellikle sıkıştırıcı, depresif ve baskı altında hissettiğiniz zamanlar olabilir. Çünkü bu açı sizin hayatınızda aslında sağlam gördüğünüz değerleri temelden sarsan bir etki gönderiyor ve bunu özellikle hem sağlık anlamında, ruhsal ve fiziksel sağlığınız anlamında, hem çalışma koşullarınız hem de günlük yaşamınızda neler yaptığınız anlamında yaşıyor olacak ve hissetmeye devam ediyor olacaksınız. Bu süreçte yanınızda çalışan insanlar, yanınızda çalışan yardımcılarınız ve yurt dışı bağlantılı işler ya da eşinizle iletişim anlamında da hala da kritik zamanlarda olduğunuzu belirtmek isterim. Tüm bu sorunların geçmesi için aslında başta gökyüzünde retro pozisyonuna devam eden Mars'ın bu hareketini bitirmesi, yani 3 Temmuz'u bekliyor olmamız olacak sevgili yengeç. Hafta genelinde Mars'ın Merkür'le olan uyumsuz açısını yaşıyor olacağız. Az önce belirttiğim gibi Mars hala daha gökyüzünde geri harekette. Bu etkiyle birlikte bu hafta çocuklarınız varsa çocuklarınızla, arkadaş çevrenizle ve özel hayatınızı paylaştığınız partneriniz ya da eşinizle iletişimsel bazı çatışmalara ve karışıklıklara açık olacaksınız. Burada sabit fikirlerin çatışması ve birilerinin fikrinden dönmemesi ya da bir konuda ısrar etmek kesinlikle belirleyici bir çatışma ya da tartışma sebebi olabilecektir. Plüton'un ay düğümleriyle olan uyumlu açısı var. Kesinlikle iletişim koşullarınızı, akrabalık ilişkilerinizi ve yakın ilişkilerinizi düzeltmek ve bu alanlardaki sorunlara kökten çözümler getirmek istiyorsunuz. Bunun için güçlü bir titreşim, yani enerji hissediyorsunuz, ancak tüm bunlar için zamana ihtiyaç olabilir. Bazen bazı ilişkilerin düzelmesi için öncelikle çatışmalara ya da anlaşmazlıklara gerek olabilir. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Bu hafta yine Güneş'in Venüs'le kavuşumunu yaşıyor olacağız İkizler Burcu'nda. Bu aslında bu hafta genelinde ticari konularda risk almamanız gereken, bazı eşyalarınızı kaybetme olasılığınızın olduğu ve diğer taraftan ruhsal olarak bir şekilde daha fazla baskı altında hissedebileceğiniz koşulları aslında gösteriyor olacak. Dolayısıyla neşenizi de, hüznünüzü de, sevincinizi de insanlardan paylaşmaktan korkmayın ve kendinizi yalnız hissettiğiniz zaman belki de maneviyata yönelmeniz gerektiğini hatırlayın. Çünkü bu görünümler özellikle bazı şeyleri olumlu hissetseniz bile hala da fikirsel olarak ya da günlük yaşamınızda bu olumlu enerjilere tam olarak adapte olamayabileceğinizi gösteriyor. Dolayısıyla spiritüel çalışmalar, sanatsal çalışmalar, belki yüzme ya da doğal ortamlarda bulunmak gibi bir takım aktivitelerden faydalanmanız bu hafta genelinde enerjinizi yükseltmenize faydalı olacaktır.
Üçüncü kişilerden gelen zararlar iletişim anlamında çok fazla bu hafta sizin canınızı sıkabilir. Dolayısıyla kendinize ve kendi yaşamınıza odaklanmanız, diğerleriyle olan sınırlarınızı da çok iyi bir şekilde çizmeniz bu hafta işinize yarayacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.